Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir gencin evliliğinde anne babasının rızası, memnuniyeti evliliğin bereketi açısından hiç tartışılmayacak kadar önemlidir. Anne baba razı olur. Çocuklarından memnun olurlarsa evlilikte de evlilik dışındaki hayatta da bir insan için bereket kaynağıdır bu memnuniyet bu bereket maddi hayatta da hissedilir manevi hayatta da hissedilir. Bir erkek insan erkek evlenirken evleneceği zaman e, bereket açısından manevi feyiz açısından izin almak zorunda değildir. Babası ve annesi evliliğine izin verseler de vermeseler de evlenebilir. O evliliğin evlilik olması, nikahlarının sahih olması bakımından bir engelle karşılaşması mümkün değildir. Yani baba erkek çocuğuna bu şu şekilde evlenemezsin diye bir diretme yapamaz yapsa fıkhi bir engel teşkil etmez bu ne yapabilir baba ee, işte rızası olmayan bir evlilik ortaya çıktığı için gönül koyabilir dua etmeyebilir bunlar bugünkü deyimlerle söyleyeyim kanuni bir engel oluşturmaz bunlar manevi bir e, takdir durumudur evlat e, haklı ve haksız bir sebeple babasının bu şekildeki diretmesine itaat etmeyebilir fıkıh olarak kız insana gelince e, kızın evliliğinin babasının ya da babası yoksa babasının yerini tutan mesela dedesinin velisinden izinle olması şeriatımızın emrettiği kurallardandır. Hanefi mezhebi dışındaki fıkıh iştihatlarında bir nikahın caiz olmasının şartlarından biri kızın nikahına baba ya da baba yerinde olan velinin izni diye bir kayıt konmuştur. Bu şu demektir. Bir kız evlenirken babasının onayı yoksa bu evlilik caiz bir evlilik değildir. O nikah da nikah değildir. İmam-ı Azam'ın rahmetullahi aleyh başını çektiği Hanefi mezhebi ekolünde ise Evliliğin caiz olmasının şartlarından biri değildir bu izin. Ama bir kızın babasını ezip babasının onayı olmadan yapacağı bir evlenmeye teşvik de değildir bu. Biz bunu şöyle anlayabiliriz. Hanefi mezhebine göre bir kız babasının izin vermediği bir evliliği yaparsa o evlilik yani o nikah nikah mıdır? Evet nikahtır. Evet evliliktir. Nasıl bir evliliktir bu? O ayrı bir mesele. Biz imani bir konuyu konuşuyoruz. Bereketin, feyzin, rahmetin olmadığı yerde nasıl yürür bu evlilik? Baba rızası çiğneyen bir kızla yapılan evlilik ne kadar feyiz getirir, ne kadar bereket getirir bu apayrı bir sorudur. Bir ara başlık açabiliriz. Kızın evliliğine baba engel olmada ne kadar hak sahibidir? Mesela kız evlenmek istiyor. Baba olmaz diyor. Babanın bu hakkı sınırsız mıdır? Cevap olarak diyoruz ki babaya böyle bir hak verilmiştir. Bu doğrudur. Yani kızın evliliğini onaylama hakkı babaya verilmiştir. Ancak bu hak sınırsız kullanılabilecek bir hak değildir zulme dönüşebilecek bir hak değildir. Eğer genç bir kız evlenmenin artık kendisine farz olduğunu, evlenmemesi halinde harama düşme tehlikesi yaşadığını hissediyorsa bu kızın babası izin vermiyor diye evliliği durdurması gerekmez. Bu durumda babaya der ki ben artık harama düşme tehlikesiyle karşı karşıyayım. Yani evlenmek benim için farz olmuştur. Allah benim evlenmeme izin vermiştir. Baba olarak beni dengin birisiyle evlendir der. Babanın bulduğu denk birisi ise zaten bir sorun yok. Ama denk olmayan birisine baba mecbur etmeye kalkarsa böyle bir hakkı da yoktur babanın. Kız kendi rızasıyla evlenir. Anne baba sadece onaylarlar. Uygun görmediklerini ikaz ederler. Olması gereken budur. Baba baskı hakkını Allah'tan aldığını zannederse yanılmış olur. Anne ve baba rızasını es geçen yani öyle bir rızayı önemsemeyen bir evlat da bile bile kendi rahmet damarını kesmiş olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.